Mi geldi? Yani zombi modu falan dediler bana da. Yani update dedi az önce. Güne göre yani anlamadım. Yeni şey mi geldi? Zombi modu falan duydum ben. Bu arada yayınımız yirmi üçte biter ancak. Yani üzgünüm de. Aga bir, bu insanlar gelmez ya. Titro. Arkadaşlar Among Us. Merhaba kral. Sana da merhaba. Bu seferlik kaçırmadım lan. Bu seferlik kaçırmadın değil mi? Start start. No is coming. Şimdi Kral Pro da gelir de. Hı, başlıyor. Neyse. Ve katil İpo. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk killimizi alalım. E neden söylemedin? Senden şüphelenmiş. Sen neden? Aynen katil olduk. Bu seferlik katil olduk. İsret. Nur. Katil Pro her, herhalde bir seferlik yakalandık.
Yakalandık Kral B S Kral B S yak yakalandık. Kralsın B S yakalandık. Ve kazandık. Yeah! Kazandık. Ve kazandık. Önce bu görev yapacağız. Şöyle. Bu görev basit. Öldür. Kevin minyonlardan sevdiğim kişisi tabii ki de Kevin'dir. The Apple ve kırmızı. Of, aynen of kardeş. Bu. Dur bekle, bu son el. Bu son el, bekle. Git be, bu son el. Ondan sonra senin dediğini yapacağım. Söz, Minecraft oynayacağım. Minecraft'ta ne yapayım onu bana bir sorsana. Selam aleyküm. Bu arada Logan, Logan on gelmedi. Onu Türkçe dublajını yapacağım. Bu arada o tek kişi ben seslendiriyorum ki Master'da ses değiştiricisi var. Oradan yapıyorum. Tamam. Mı? Tamam. Aynen lan. Tamam. Hayatta kal. Tamam. O iş bende. Şu hayatta kalmak kesinlikle bendedir. Hatırladığın kadar senle işte Kral Pro işte hatırladığın kadar bir tane Survivor'ımız. Tamam abicim, hemen Minecraft'a geçiyoruz. Zaten dandik oyun. Şaka şaka. Atıyorlar. Minecraft'a geçiyorum. Hatırladığın kadar bizim bir Survivor'ımız vardı. Sen biliyorsun. Kral Pro işte Kral B S yapmışsın adını herhalde. O senin yan hesabın.
Bir dakika beklesin. Tamam aga, bekliyorum. The fail. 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 The fail. Adamın dibi. Bu yirmi üçte bitiyor. Üzgünüm çocuklar. Evet, bu yirmi. Aga o Survivor'ı kaybettim ben herhalde. Siren kafa. Hah, buldum. Allah, yanlış dünyaya girdim. Of, yanlış dünyaya girdim. Aynen, çoklu oyunculu. Lütfen bekle. Ne? Omlet Arcade'den canlı yayın. Ve aynen. Bekleyin. Arkadaşlar canlı yayın nasıl durduruluyor? Durduruluyor. Ve işte onu söylemek. Onu eğer bu videoya bir sürü like get işte getirirlerse söyleyeceğim mi nasıl yaptığımı. Bu benim sırrım işte, sır. Bu video çok fazla like gelirse söylerim belki. Sırf like için yapmıyorum. Üzgünüm çocuklar. Bu benim sırrım. Yani sırrım. KineMaster'dan yapıyorum ama nasıl montaj indirdiğimi bunu az sonra öğrenirsiniz. Onu da başka bir videosunu çekeceğim tabii ki. O özel video. Çok fazla like alırsa. Bir dakika, burada hile kullanmam gerek. Üzgünüm. Burada hile kullanacağım. Bunlar sadece malzeme olacak benim için yani. Malzeme olacak çocuklar, üzgünüm. Giriş ekranı güzel. Şeyim mi? Montajım mı? Tamam yeter. Montajım mı? Montajım mı? Ekranı güzel. Yoksa buradaki ekran mı güzel? Tam burası benim evim olsun. Şaka şaka. Burada yatak bile yok. Siren kafa geldi, kaçın. Siren kafa var. Siren kafa.
Siren kafa. Siren kafa. Bunları vallahi ben koymadım videodan önce. Demek ki eskiden bir tane siren kafa dünyası oluşturmuştum. Diğer komik Minecraft komik şeyler. Ondan komik şeyler bile ondan. Görüyor musun siren kafayı? Bak bak orada. Ga. Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Aynen o biraz sıkıntı işte. Aa, siren kafa var. Siren kafa. Arkadaşlar siren kafa geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Mehmet Vali'ye bunu izliyorsunuzdur biliyorum. Öldürüyorum. Öldürüyorum. Arkadaşlar. Berat iş başında. Bunun mu modunun link? Arkadaşlar Minecraft mod yazın şu an. Minecraft Play Store'a gidip Minecraft mod yazın. Oradaki Minecraft Addons diye bir şey var. Orada istediğiniz modu yazabilirsiniz yani. Mesela Siren Kafa modu yazsanız, Siren Kafa yazsanız, Siren yazsanız çıkacaktır. Among Us yazsanız da Among Us şeyi çıkacaktır. Ben göstereceğim, bekleyin. Bu arada yorumlarınızı canlı yayında görebiliyorum ve cevaplayabilirim. Öleceğim. Öldürdük. Siren kafayı öldürdük. Arkadaşlar siren kafayı öldürdük. Arkadaşlar siren kafa öldü. Sesi gelebiliyor. Şu an sesi gelebiliyor ama gidecek. Modda denemiş. Arkadaşlar siren işte şaka şaka. Bakın sesi git. Siren kafayı öldürdük.